Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Suruç Pazarı'nı gezeceğiz sizinle. Geçen Urfa Pazarı'nı çektiğimizde bazı arkadaşlar niye fiyat sormadın, pazarlık yapmadın. Onları ben pazarlık yapmayacağım ama fiyat soracağım bugün arkadaşlar. Eksiklerimiz olduğunda dediğim gibi eksiklerimizi söyleyin, biz ona göre toparlayalım. Ve gördüğünüz gibi bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Suruç Semt Pazarı'ndayız. Ve burada da hayvan pazarındayız şu anda. Hayvanları göreceğiz Allah nasip ederse. Biz videomuza başlayalım. Gerekli bilgi, soruları falan sormaya çalışacağız. Şu an tam pazar daha oturmadı. Bugün 25 Kasım. Onu söyleyeyim, 2021'deyiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada çok güzel oğlaklar var ama fahiş bir fiyat isteniyor onlara. 3 tane çok güzel oğlak var. Boyları da güzel. Şu oğlaklara 9.000 lira para istiyor arkadaşlar mal sahibi. Oğlaklar güzel, üçü de güzel ama fiyat çok fahiş dediğim gibi. Ama hayvanlar gerçek kalite. Şunu açılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar çiftine 4500 mal sahibi istiyor. Bir tane de. Çok kaliteli değiller oğlaklar gibi olmasalar. Orada da Hacı abinin keçileri var. Bunlar fahiş bedeller isteniyor. Hayvanlar da güzeldir. Hareketleri güzel falan. Kaliteleri, boyları da güzel. Ondan sonra işte mal oldukça bunların fiyatını sormuştum. Onun için de söylüyorum. Olmayanları da soracağız. Sormadıklarını soracağız. Bugün hava bulutu, biraz yağış da var, onu söyleyeyim. Arkadaşlar izlenmemiz var ama abonemiz yok. Abone de olursanız seviniriz. Evet, burada da güzel oğlaklar var. Şerif hadi hadi. Ne istiyorsun bunu?
Bu ortada mı?
He, dişi oğlağı ne istiyorsun?
Haramlı mısın?
Ha?
Haramlı mısın?
Yok, ben Urfalıyım.
Yok, hayır. Siz meraklısınız. Ben değilim.
He.
Ben değil, ben de senin gibi.
Tamam. Ne kadar abi dişi oğlak?
Üçünü üst üste satıyor.
Yok yok, tek yola ayrı, erkeği ayrı satmıyor mu?
Erkeği mi?
Yani erkeği ne kadar, dişisi ne kadar? Keçi istemiyoruz. Keçinin de fiyatını söylüyorlar.
Birer buçuk.
Evet, dördü 4,5 diyorsun.
Dördüne 5 diyor.
Dördüne 5 diyorsun. Tamam mı? Bakalım mı? Evet arkadaşlar. Beşine birer buçuktan istiyor yavruları. Keçiye de 2000 dedi arkadaş. Bu erkek oğlak arkadaşlar. Pek kimsenin ilgisini çekeceğini düşünmüyorum. Onun için onun fiyatını sormuyorum. Burada yaşlı bir keçi var. Diş atmış hatta arkadaşlar.
Evet, bak dediğimiz gibi hayvanların inek pazarı daha. Daha erken. Yer yer videoyu durdurup devam ettireceğim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Fiyatları da güncel fiyatları da sormak lazım. Şurada bir tane var. Abi çebişe ne istiyorsun? Evet, bir tane çebiş abi. Hayvan fena değil, küpesi yok ama. Alo, çebişe ne istiyorsun?
Ha?
Çebişe ne istiyorsun?
1-250 istiyor.
1-250 istiyor.
He.
Evet arkadaşlar, onu da yapmış. He, iyi. 1250 çebiş doğum da yapmış arkadaşlar. Doğum yapanlar fazla rağbet görmüyor çünkü doğum yapan hayvanlar biraz boydan kaybediyor. Burada keçiler var arkadaşlar. 1500 1600'den onun fiyatlarını sordum. Biraz tabii ki kaliteleri düşük, onu söyleyeyim. Yani Halep kırması çok şeyler, kaliteliler de fahiş bedeller istemiyor. Hakkıdır da yani. Çok o kadar hakları olmayabilir. Onu söyleyeyim. Bir de boyu güzel bir keçi var. Halepli de güzel bir konu fiyatını soralım. Çiğ yok. Kaç para?
Dedoni var kako.
Ne kadar?
2,5.
2,5 maşallah. Kaçıncı doğumu bu? Kaçıncı doğum? İkinci doğumu olacak. Bunlar ne istiyorsun hocam?
İkisi mi?
Kaç tane var? 3 tane değil mi? He?
O satmıyor.
Onu satmıyorsun. Niye getirdin daha pazara?
O öylesine geldi.
He?
Evde tek başına durmuyor da.
He. Ne istiyorsun çiftine bunların?
İkisi.
He.
7,5.
7,5. Ona kaç istiyorsun?
Abi o çoktur. O pahalıdır ya.
Olsun abi fiyatını söyle.
O 9'a diyor.
9. Evet arkadaşlar, buna 9 bin lira istiyorlar. Şu iki tane de 7 bin lira istiyorlar. Hayvanlar güzel. Tabii mal sahibinin istediği fiyat. Kaça satar onu bilmiyoruz. Onu da satmıyorum diye şey atıyor. Zarf atıyor. Pazarı gezmeye başlayalım abi. Burada inek bölümü de var. Burası Suruç Pazarı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Dediğim gibi abonelere de destek olursanız diğer pazarlara da gideceğiz. Yani en azından onları bilelim. Bugün biraz muhabbeti artıralım. Dediğim gibi geçen bir mesaj bize çok şey aydınlattı. Ben size daha önce de söyledim. Yani sizin bize yorumlarda yani ne merak ettiğinizi bilmediğim için. Yani ben kendim benim fazla bir merakım yok mesela bazı konuları bildiğim için. Ama sizin ne bilip bilmediğinizi ben bilmiyorum. Onu işte yorumlar kısmında belirtirseniz ben daha da şey yaparım. Arkadaşlar burası da inek bölümü.
Burada da inekler satılıyor büyük baş. Şu tarafta küçük baş. Burada da koyunlar var. Koyunların hiç fiyatını sormuyor çünkü benim ilgi alanım değil. Kanalımda da zaten onun nedir o pek ilgilenmiyor. Zaten koyunlar aşağı yukarı hepsi aynı arkadaşlar. Kilo bazında satılır. Merak işi koyunlar var. Bu koyunlar merak işiymiş arkadaşlar. Ben bilmiyorum da. Buna şey diyorlar. Kürt koyunu diyorlar. Boyları çok boylu oluyor. O şekilde. Zaten şu anda fazla mal daha geliyor arkadaşlar. Hüseyin daha saat erken. Şu anda belli bir şey tamam. Orada da kahvaltıcı var arkadaşlar. Orada da kavurma falan yapıyor arkadaş. Erken gelip kahvaltı yapmayan arkadaşlar da orada kahvaltısını yapmış olabiliyor. Bunu sabah satıldı arkadaşlar. Bu keçiyi ben hazır oldum. 1400'e gitti. Şu anda 1700 isteniyor. Tabii kaça satılır onu bilmiyorum. Bu keçi fazla boylu değil. Genç bir keçi. Gebeliği belli değil. Arkadaşlar güzel bir erkek oğlak geldi. Onun fiyatını soralım sizin için. Güzel de simental. Bu yüzü beyaz olanların simental deniyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Halep'te böyle bir yüzü beyaz olduğu zaman simentaller biraz daha iyiler. Evet. Halepçi ne kadar bu?
Bak vereyim.
Ne kadar neri?
Alıcısın.
Ha ben alıcıyım, ben tanımıyorum seni.
Ha, bu sana 1700.
1700. Evet. Bu çebiş mi oğlak mı daha? Çebiş mi oğlak mı?
Başı oğlak.
Şu oğlak. Tamam abim bakalım hele. Gruplar simental dedi arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Çünkü simental benzediği için simental diyorlar. Simentaller biraz kaliteleri pahalıdır, onu söyleyeyim. Yani diğer morlara göre de biraz pahalıdır. Başka hayvan olursa da onun çekimini yapacağım arkadaşlar. Şimdi biraz bir ara vereceğim çünkü gezdik yani bayasını. Pazar da çok büyük değil. Urfa pazarı kadar falan değil. Küçük bir alan. Neyse birazdan geldim yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, Suruç'ta at da var. At pazarı burası. Aynı pazarın içinde. Önce atlardan başlıyorsunuz. Hatta önce semt pazarından başlıyorsunuz. Atlar. Bir de kanatlı hayvanlar da var arkadaşlar. Bu caminin karşı tarafı kanatlı hayvanlar satılıyor. Güvercindi, kuştu falan. Gelmek isteyen arkadaşlar, bugün meraklı olanlar var arasın. Burada saneler de var arkadaşlar. Onların da fiyatını soralım isterseniz, hani Urfa'da kaça istiyorlar gibisinden bir soru soralım. Bir tanesini seçelim kafadan. Alo, ne kadar bu oğlak?
Yok, sarısı orada hangi oğlak?
Şu.
Sarısı orada.
Müslüm abi. Müslüm hangisi?
Müslüm abi oğlak kaç para?
Götür ya bir şey buraya çora şirte nama.
Nasıl acaba?
He?
Mübarek zoycan.
Baba.
Hamır baba kayın pişti bana çand korma. İkinciki vezza 4 kilo şir nereden akam?
Çi cevsin?
E biçiyor ko. Bana şir. Bana su yak şir.
Ne kadar diyor?
Abi bana ma.
Olur mu?
He.
Tek 1200.
Tek 1200.
Bana şirim bana ne yani?
O çiftlik yine.
Baba ama kaç mala. Yani bana
Bu ne çiftlik yine?
Çiftlik malı.
Ha?
Çiftlikten mi getirmiş?
Ha, İzmir'de çiftlikte.
İzmir malı. İzmir malı, hayırlısı.
Bunlar her 5 kilo süt veriyor.
Vallahi ben anlamıyorum.
E hadi 5 kilo süt bu kadar.
Burada sağar mı acaba o sıcakta?
Ya şimdi bakarsa verir, bakmasa ama nerede verir?
Tamam. Yani Halep'e geçer mi sence?
Doğru mu acaba?
Halep'e geçer mi?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Tamam.
Ho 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 ho.
Evet arkadaşlar, bu oğlaklar demiştim size 9000 lira para tek istiyor. Ben kendim 4500 para verdim ama vermiyor. Onu söyleyeyim. Bu tekeyi de pazarlık yaptım. 1700 istiyordu. O kendi pazarlık payı da vardır. Yani biz sorduğumuz fiyatların hepsinin pazarlık payı olur. Ama ne kadar olur onu bilemem. 100 lira mı olur, 50 lira mı olur, 500 lira mı olur onu bilmem. O sadece alıcıyla müşteri arasında olan bir şeydir. Evet arkadaşlar, daha da alıcılar da geliyor, satıcılar da geliyor, daha mallar geliyor. Onu söyleyeyim. Saat şu anda bakalım 8.30. Suruç pazarı biraz geç başlıyor. Urfa pazarına göre Urfa pazarı biraz daha erken. Dediğim gibi yani buradan bu arada Perşembe günleri Suruç pazarı arkadaşlar. Urfa'nın haftanın her günü pazar var. Onu da söylemiş olalım buradan. Onun, hani Urfa sadece pazar günleri kapalı. Cumartesi bir ara pandemiden dolayı kapalıydı. Devam ediyor mu etmiyor onun bilgim yok. Ama her günü hafta içinde her gün pazarımız var Urfa'da. Saat 7'de başlayıp 6.30-7'de başlayıp yaklaşık 10-9 müşteri olduğu sürece devam eder. Yaz aylarında erken bitiyor ama kış aylarında biraz daha uzuyor. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediğim konu dediğimiz gibi işte pazarları, yetiştiricileri de gezeceğiz. Onun bilgisini verelim. Takipte kalırsanız, abone de olursanız, yorumlar kısmına da yorum yaparsanız ne istediğinizi, ne merak ettiğinizi ona göre diğer videolarda da yardımcı olmaya çalışırız. Evet, şu anda İbrahim Palasay da geliyor arkadaşlar.
İbrahim abi. Nasılsın abi? YouTube'a çekiyorum, seni de gördüm dedim, seni de alalım. Sen de YouTube'da artık ünlü oldun yani. Yavaş yavaş.
YouTube'da şimdi mi bu?
Efendim abi?
YouTube'da değil mi bu?
He, YouTube'da.
Herkese selam olsun.
Allah razı olsun. Aleykümselam. Neyse arkadaşlar, şimdilik anlatmak istediğim konu yani takipçilerimiz neyi isterse biz oraya yönelmeye çalışıyoruz. Onun gibi demek istediğimiz yani. Çünkü benim çekim yapmama gerek yok. Ben sizin için çekim yapıyorum. Anlatabildim mi? Yani izleyiciler için çekim yapıyorum. Yoksa benim çekimle hiçbir alakam yok yani. Ben sadece hayvanın pazarlığını yaparım. Alacağımı alırım, satacağımı satarım. Ama siz de biraz hani faydamız olursa fiyat konusunda olsun, hayvanın kalitesinin konusunda olsun. Şimdi biraz da kaliteden bahsedelim burada iyi hayvanlar varken. Yani bunlar şimdi bu hayvanlara baktığımız zaman bayağı maşallah kaliteli yani. İşte buna bir şey demiyoruz ama fiyat pahalı, ona da ben bir şey demiyorum. Pahalı, gerçekten de pahalı. Yani benim gibi merakçı bile bunları almaktan çekiniyor. Şu anda bir tane teke var arkadaşlar. Boyu güzel. Bayağı güzel ama teke çok çok kaliteli değil. Damızlık olur mu? Çaresizlikten olur çünkü kuruluk çok var hayvanda, haklı yani. Hayvan burun da fazla iyi değil doğal olarak. Gözü beyaz, kulaklar biraz kısa. Yani kırmalık var ama hayvan iyi yetişmiş. Neyse arkadaşlar, önemli bir durum olursa gene çekimini yaparım. Pazarlık aşağı yukarı yaptım. Koyunlarda da pazar, pardon. Keçilerde de pazarlık yaptık. Oğlaklarda da sanemin de fiyatını sorduk. 1200'müş. Onlar da İzmir'den getirmişler. İzmir sanemiymiş. Bizim burada pek hakim değiliz. Valla çekim yapıyorum Hacı abi. Bu da Hacı İhsan abimiz. Buranın en müthiş Halepçisidir. Keçiler de buradadır. Hayvanları pahalıdır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela örnek en pahalısı hangisi Hacı abi, onu da çekimini yapalım.
En pahalı.
He.
En pahalı odur, budur.
Bunu ne istiyorsun Hacı abi?
Bunlar çıktı üst üste 5,5.
Çifti üst üste 5,5. Fazla pahalı hayvan yokmuş bu hafta. Fazla pahalı hayvan yokmuş.
Yok, evde onlar evde.
Fatih abi oğlağı 3000 lira istiyor.
Onlar evde.
He, evde daha kaliteliler mi?
Onlar evde.
Evet. Hacı abi.
5 bin, 6 bin, onlar evde.
He, o 6 binlik olan sattın mı abi?
Artık onları pazara getirmem. Var, he?
O 6 bin lira istediğin olan İyi, hayırlısı.
Ha, sattım.
Kaça verdin abi onu?
5 milyar 200'e verdim.
Evet arkadaşlar, geçen 5-6 ay önce vardı bir tane oğlağı. 6000 para istiyordu. 5250'ye sattığını iddia ediyor. Hacı abimize de yalan yoktur. Yani yap satmışsa satmıştır. Neye satarsa onu söyler. Neyse, size hayırlı bereketli günler diliyorum.
Bir takipte kalın dediğim gibi abone sayımız çok düşük. Abone sayımızı arttıralım. Bir de ne istediğinizi yorumlar kısmında belirtirsiniz. Dediğim gibi önemli bir durum olursa ekstra daha kaliteli bir hayvan gelirse onu da çekimini yapacağız. Pazarlık olursa çekimini yapacağım, çok önemli bir durum olursa. Onun dışında videomu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Size herkese hayırlı günler, bereketli günler diliyorum.